Alkışlıyoruz.
Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi üç yıl aradan sonra yirmi yedi Temmuz Cumartesi günü seçimli olağan kongreye gidiyor.
Türkiye'nin üreten gücü olan Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin yetmiş ikinci seçimli olağan genel kurulu Konya Şeker Merkez Kampüsü'nde saat onda başlayacak.
Herhangi bir nedenle toplantının ertelenmesi halinde ikinci toplantı on yedi Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi günü yine aynı yer ve saatte gerçekleşecek. Genel kurula resmiyette adaylık başvurusunda bulunan beş isim var.
Mevcut Başkan Ramazan Erkoyuncu, eski Başkan Recep Konuk'la birlikte Mehmet Taşpınar, Ali Turan ve Arslan Üstündağ da adaylık başvurusunda bulunan isimler arasında.
Konya Şeker Merkez Kampüsü'nde ise hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Dışarıda üyelerin kayıt yaptıracağı alanlar ve içeride konuşmaların yapılacağı salonda sahne kurulumları tamamlanmak üzere. Genel kurulda önce divan seçilecek, ardından yönetim kurulu başkanı kısa bir açıklamada bulunacak. Diğer adaylara ise beşer dakikalık selamlama konuşmasının verilmesi bekleniyor.
Bu salonda Genel Kurul Divanı'nın seçilmesinin ardından iki bin yirmi üç yılı ve iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporları okunacak. Açılış konuşmalarının ardından işte bu görmüş olduğunuz alanda oy kullanma işlemine geçilecek. Oy kullanma işlemleri saat on yedi sıfır sıfır itibariyle sona erecek ve ardından oy sayımına geçilecek.
Seçimlerde vekalet alan üyeler de var. Bir kişi sadece bir vekalet alarak oy kullanacak.
kırk bine yakın üyenin vereceği kararla Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi yeni başkanını seçmiş olacak.
Konya Pancar Ekicileri Kooperatifine seçilen başkan aynı zamanda ülkemizin en önemli tarım kuruluşlarından Panko Birliği'nde başkanı seçilmesi hasebiyle ülke tarımında önemli bir noktada söz sahibi olmuş oluyor.